<laughs>
Arkadaşlar oynamadım.
Ama beni ittirdi. Ama ittirdi, gerçekten ittirdi.
Evet, gördüm, o seni itti.
Ama gerçekten ittirdi.
Ben inanıyorum.
Ama ne olur ya.
<laughs> Hayır, haklısın. Haklısın, o itti seni. Ama yapacak bir şey yok. Ya arkadaş, niye peki böyle bir şey yapıyorlar? Neden bizi uğraştırıyorlar? Bize direkt bölümün sonunu göstersinler. Olmaz mı? Kızım biz Super Mario ile büyüdük. Bu bölümler bize vız gelir. Geldi, geldi.
Anne, anne.
Anne yok. Burada anne yok. <laughs> Burası böyle, burası böyle bir yer. Rubik küpleri.
Azra sen
Allah Allah. Kızım havaya atladım, yere düşmeden tablet yok oldu elimden.
Lan düğmeye bastın.
Bak.
Zaten bastın. Ya bastınız ya.
Basmışsın. Bastın. Evet. Bastın. Amerika'da bir şey. <laughs> Ay, Massachusetts. Evet.
Guys, video kadar. Bombastik.
Aha.
Bombastik.
<laughs> Bombastik. Merhaba arkadaşlar.
Ben Asya. Ben de Azra.
Bugün yine sıralı Roblox oynuyoruz. Bu oyunun adı ne bilmiyorum. Ama oynayacağız. Evet. Bakalım ilk kim başlayacak? Ha, bu arada kanala abone değilseniz, abone olursanız çok seviniriz. Videoları izledikten sonra da like atarsanız daha da çok seviniriz. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O 1.
Taş, taş, kağıt, makas.
Dur. Ben 2, sen 3.
Niye kolay oynuyoruz?
Kimse bilmiyor kolay olduğunu. Zor açtım. Zor açtım ben, zor arkadaşlar. En zorunu açtım.
Evet.
Daha zoru yok.
Ben sonra açmıştım.
Evet, burada geliyor.
Tamam. Kızım o şey değil ki canavar. Aa, canavarmış. Canavarmış. Kızım git, kaç kaç.
Arkadaşlar buradan böyle göstereyim bari.
Bence önüne bak sen. Önüne dön, önüne dön.
Anne! Anne!
Ya arkadaşlar
Ama
arkadaşlar göstereyim size. <laughs> Al sana arkadaşlar.
ama canavara gösterdim en azından.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar canavarı? Ha? Bak, görüyor musun? Bak.
Baba bak bir tane havalandırma olacak orada duruyor.
Tamam. Ses ne? <laughs>
Robotun
Ayıp ayıp. Pi.
şuraya.
Aa, geldi geldi kızım, çok yaklaştı. Hoş. Tamamdır.
Baba dur bir arkadan baksana.
Hayır. <laughs> Geliyormuş. Bu bir şey yapmıyor değil mi? Tamam.
O da geliyor mu?
Buraya da gelmez canım ya.
Geliyor.
Hayır.
Baba ben biraz bilmiyorum.
Gelmiyor.
Tamam.
Bak ben sıra oynadığımda burada bombalar var.
Tamam.
Aa,
Niye? Niye olmadı? Bir de Azroş biz de görelim mi? Biraz gel böyle bebiş.
Tamam.
Heh. Evet. Biraz bence çok mu? Heh. Evet. Heh, böyle oyna bak çok güzel. Uçuyor. Ya en zevkli yer sana denk geldi ya. Hadi.
Bak çocuk ne zorlanıyor ya.
Oo çok zevkliymiş ya. Hadi.
Ya ölsün ya. Ölsün.
Hadi.
Biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Hadi. Evet. Şimdi evet. Hadi.
Hayır. Sayılmaz.
Sayılır. Biraz böyle biz görelim azım. Ha, aşkım biraz böyle. Tamam yeter o kadar da değil canım.
Bu kadar.
Abartma canım o kadar da.
Bana gelsen.
Evet. Tamam Azra. Ben... <laughs> Allah Allah. İyi misin? Kim lan bu kafama çıktı? Evet.
Öldüler.
Ulan kim gelse kafama çıkıyor benim. Niye? Evet.
Çünkü en zor.
Ama şu çok güzel. Ölmüyor.
Ölmedi. Öldü. <laughs> Sen de bebiş sen de.
Hayır.
Allah'ım yarabbim. Hadi. Tamam. Güzel. Burayı az daha geçecek bence.
Geç.
Aferin kız. Heh.
<laughs>
Sakin. Bravo. Geçti.
Ya.
Tamam.
Sonra da var mı?
Ya demek yok. Hiçbir şey yok.
Sonra da var mı?
Ya neden ya demek yok?
Çünkü açık açık gelin.
Bir de neden tükürüyorsun?
<laughs>
<laughs> Konuşurken. <laughs> Şu tükürme huyundan bir türlü vazgeçmedin ya.
Ben şey yok.
Ah, eskiden ben de böyleydim. Ah, bana çekmiş bak. <laughs> Bana çekmiş çıkın.
Aslında ben bunu oynadığım için bana kolay geliyor.
Söyleme oynadı. Heh. Amma da kolaymış canım.
Ben böyle duracağım burada sıra geçene kadar valla.
<laughs> Kolay diyor ya. Hemen öldü. Evet.
Dilara. Çünkü onun adı Dilara.
Evet.
Lara değil, Azra.
O Azra olabilir mi acaba?
Hayır. Azrail.
Evet, Azrail'lar. Adı Azrail'lar.
<laughs> Ben bu oyunu oynadım.
Evet.
Az yok, ben sıra geçene kadar buradayım.
Tamam. Oynamadım mı? Evet. Hadi.
Nasıl gideceğiz?
Oraya atlayacaksın karşıya.
Merhaba. <laughs> Birine mi bakmıştınız? Kime?
Tamam.
<laughs> Tam baktın mı? <laughs>
Arkadaşlar burası neresi olabilir? Nereden gidiyoruz?
Neresi?
Asya buraya çıkacaksın işte yavrum.
Ha bak.
Oo, bu kız oynamaya var ya, unutmuş.
Aba.
Ha?
Arkadaşlar oynamadım.
Ama beni ittirdi. Ama ittirdi.
Evet.
Gerçekten ittirdi.
Gördüm, o seni itti.
Ama gerçekten ittirdi.
Ben inanıyorum.
Ama ne olur ne olur.
<laughs> Hayır, haklısın.
<laughs> Ya.
Haklısın, o itti seni.
Ama
Ama yapacak bir şey yok.
ne?
Yapacak bir şey yok.
Baba git.
<laughs> Öldün ya.
Ben mi öldüm?
Evet.
Hayır.
Yo Roblox kafa.
Aa, kenara çok geldik.
<laughs>
Evet. Bak şimdi.
Burada geçmeyeceğini belli.
Ne?
Baba bana sıra gelene kadar böyle.
Buraya geçemeyeceksin.
Yeter o.
Hop.
Allah. Ya bu ince yerlerden gidemiyorum fazla. Ne tarafa gideceğim? Sağa mı sola mı?
Sağ.
Sağ, sol, sol, sol.
Buraya mı?
Sağ.
Bu.
Ya sağ diyorum ben.
Azra, Asya ne kadar üçkağıtçısın ya. Asya'ya diyorum yavrum, sana demiyorum. Sen <laughs> aferin. Aferin aşkım, dürüst.
Ben A. <laughs>
Sen A. <laughs> Sen As.
Ben A aldım, Asya B.
Asya'da A aldı ama üçkağıtçılıktan A aldı. <laughs> Evet. A. Oy.
Oh. Ne diyordu?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Kapı nasıl açılıyor? Pardon ya.
Düğmeye bak.
Aa, merdiven çok güzel. Pes pembe. En sevdiğim renk değil aslında.
Evet, pembeyi al şuraya şey yap.
Ben zaten hayır.
Düğmeye basmayacaksın baba bak. Şimdi yanlışlıkla oraya düştü. Ve sen alamıyorsan bu düğmeye basacaksın, yine buraya gel. Ve çözülecek. Anladın mı?
Anlamadım ama. Bunu drop mu diyoruz?
Stop. <laughs>
İçine sakla.
Ha?
Baba işte düğme o yüzden gerek. Düğmeye bas, tekrar oraya geliyor.
Ya arkadaş niye peki böyle bir şey yapıyorlar? Neden bizi uğraştırıyorlar? Bize direkt bölümün sonunu göstersinler. Olmaz mı?
O zaman
Aa! Işınlandı.
şimdi alacağını oraya koyacağız. He?
Buraya mı?
Evet.
Canım demin koyduğum ne oldu deminki?
Hayır, içine girdi.
Arkadaş ben her gün buraya merdiven koymak zorunda mıyım?
<laughs> Evet.
Evet.
Ha? Benim işim gücüm var.
Evet. Dümdüz git. Dümdüz, dümdüz.
İleride soldan mı? Tamam.
Şimdi aç.
Tamam Azruş.
Şimdi şuraya bas ve ondan kaç.
Aa.
Aa!
Bunu ben oynadım.
Aa, oyun oynuyordum bak.
Çok eğlenceli. Anne kaç kaç. Anne.
Aa, hayır. Aa,
Stop! Stop!
git başımdan. Ne yapıyorum?
Gitme başımdan.
Aa, kızım biz Super Mario ile büyüdük. Bu bölümler bize vız gelir. Geldi, geldi.
Bana ver, bana ver, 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 ver.
Super Mario'dan zormuş.
Evet,
Şurada.
Onunla
Superman'de daha zor.
Evet.
Hadi ama güzel, oyunu güzel yapmışlar.
Böyle gel. Canım böyle gel. Heh. Evet. Zıp zıp zıp.
Ben nedense göremiyorum. Keşke ortası oluyordu.
Bir şey olmaz. Kol olduğu zaman görüyorduk işte.
<laughs> Ama kolla daha zor.
Neyse. Evet ama alışsan aslında kol daha iyi değil mi?
Evet. O zaman bir
bakın şimdi beni izleyin.
Evet, onu seni izleyin. Evet, evet.
İzlediniz mi arkadaşlar? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar.
Korktu, evet.
Şimdi görün ben nasılım.
Evet.
Ben mi?
Bekleme peşinden geliyor.
Süper Mario! Mario'dan gördüm ben.
Hadi Mario yapabilirsin.
Mario! Mario!
Sen görmüyorsun ki ekranı. Neden bağırıyorsun kızım? Tam sakin, sakin.
Koş.
Sakin.
1, 2, 3.
Böyle iki kere zıplamalar bizi çok yavaşlatıyor arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bir kere zıplayacağız. Allah.
Heh. Böyle yapacağız. Zıp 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 zıp.
Bay Tavşan.
Aa, gör ama o önümü kapattın. Ama hile yaptın. Böyle yaptım.
Hile yapmadım.
Ben nasıl o, niye o yüzden oldu?
Hile yapmadım.
Şu değişti.
Bay Zıp Zıp.
Evet.
Bay zıp oynuyordu.
Ah, evet bence de kaybettin.
Kaybediyordu.
Geç kaldın çünkü değil mi?
Yok.
Bence kaybettin.
İşte değil.
Bence kaybettin. Aa geldi. Tamam. Sakin.
Var aynı Mario.
Ah. Oy. Sakin. Ah.
Beni bırak. Benim de işim yok.
Ah.
Gideceğim.
Ah. Geçti.
Çok güzel.
<laughs>
Burası tam da oyun vardı.
Bakın bana bakın, bana bakın. <laughs> Ama az önceki çok güzeldi.
Aa.
Evet, zar. Zar atıyoruz.
Değil mi?
Ha?
Aa!
<laughs>
Hayır.
Aşkım bağırma kızım. Siz bu oyunda böyle bağırıyorsanız korku oyununda var ya. Abo.
Baba böyle
Ha.
Anne!
böyle böyle.
Anne!
Anne yok. Burada anne yok. <laughs> Burası böyle, burası böyle bir yer.
Baba anne karakter. Anne karakter diyor bizim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Niye? <laughs>
Çünkü bitirdin.
<laughs>
Bir şey değil. Aa, evet.
Bana teşekkür onu mu bitirdin? Evet onu bitirdin. Bana teşekkür et.
Geldik. Rubik küpleri.
Azra hemen önünde.
Allah Allah kızım. Daha yere düşüşümü görmedim ya. Havaya atladım, yere düşmeden tablet yok oldu elimden. Allah'ım yarabbim. Ben bu kızlardan korkmaya başladım. Alayım canım.
Değiştiriyoruz. O baş gülme. Gül. <laughs> Gül. Bay gül ya da bay gül.
Evet. Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Rubik küpü.
Rubi.
Biliyorum.
Ruru gibi.
Abo, ana. Aa!
Un. Aa,
Aa! Asya nasıl geçtin? İnanılır gibi değil.
ne yaptı?
Çok şaşırdım ya. Küplerin aralarından, altlarından, üstlerinden falan çıktı geçti.
<laughs>
Demin oynayan kız bu mu dersin şimdi de? Aa, buna ben atlayayım bundan. İnşallah geçemezsin karşıya. Tüh, geçti karşıya. <laughs> Ya o şeyler çok zevkli ya.
Ya ben yapacaktım.
Ben nasıl ben yapacaktım da olmadı.
Ben. Çamur çıktı.
Geçti bebiş, artık yapamayız. O bitti artık. Artık <laughs> hiçbirimiz yapamayız.
Şansınıza küsün.
Tamam, küstük. Hadi. Tamam.
Bakın ben nasıl gidiyorum. Bakın bakın.
Evet.
Yemeğe basmak lazım sanırım.
Arkadaşlar bir saat sonra. Baba bir saat oldu uyumak istiyorum.
Nereye?
Baba bir saat uyudu oyun.
Bana geçemeyeceğim. Ben zaten biliyorum.
Kimin geçemeyeceğim? Benim mi?
Sen. Evet.
Bir şey değil mi sana?
Evet.
Seyret, sadece seyret bak.
Evet.
<laughs>
Evet, seyrettik. Evet.
Ya ben ne zaman böyle büyük konuşsam ölüyorum ya, Allah Allah.
Küçük konuş o zaman.
Küçük mü konuşuyor? <laughs> Tamam.
Bir de bana bakın.
Kolay ki.
Kolay.
Niye öyle oldu?
Aa. Ben düğmeye basmıyorum.
Sakin.
Zaten bastım.
Bırak.
Ya bastınız ya.
Basmışsın. Bastın. Evet. Bastın. Amerika'da bir şey. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi. Ay, Massachusetts. Sen de <laughs>
Demin kahvenin ısırsın ya.
Bak yine başladık ya kamera ayarları. Allah, bu kızın kamera ayarları beni öldürüyor ya. Böyle bir ayar yok ya.
Baba.
Kızım zor zor. Niye böyle yapıyorsun? Zor.
Baba duyacağım.
Ya anlatamıyorum. Kızım böyle kendini göremiyorsun ki nasıl oynayacaksın?
Zaten görüyorum. Eze. Evet.
Azra senin yüzünden ölüyorum ama.
Tamam.
Al.
Bu
Tamam.
Evet, dümdüz gidebiliriz. Her yerde.
Evet.
Bazı kişilerin bak benim
Dümdüz. Sende sıra. Dümdüz gitti. Sana bir taktik vereyim mi? Dümdüz gitme. <laughs> Zıpla.
Bunlar Zaten bu böyle.
Evet.
gitmiyor sizin şu ağlanız.
Evet. Niye? Niye? Evet.
Ha bastık.
Hayır basmadın. Ha, basmış mısın? Tamam. Ulan bir kere mi basılıyor kızım? Anlamadım. Nereye gideceksin sonra? Niye buraya geldin ki o zaman madem bas?
Kapıya. Ben niye bilmiyorum?
Aslında oyunda göreceksin zaten bebiş. Şeyde göreceksin. Ben de çok fazla göremiyorum.
<laughs> Şaka yaptım ya. İleride mi?
Evet, yeşil yere, hızlı yere geldi. Burada hızlı gidiyorsun, dikkat et. Yo. Değilmiş. Aha.
Ya böyle gidiyorum. Ya ben böyle sevmiyorum.
Bir şey oldu. Sevmiyor musun? Öl. Öl öl, atla şuradan. Atla. Atla. Şuradan atla. Burayı ben atla şuraya git. Yukarı, yukarı, sağa. Tüh, ölme. Aha yine Rubik küpü. Ya bu kız Rubik küplerini de çok iyi ama. Bak. Gördün mü? Bak.
<laughs>
İnanılmaz. <laughs>
Aa, çok ama ben öyle hoşlanmıyorum ya. Öyle zor oluyor.
Tamam.
Çok kolay, nasıl yapamıyorsunuz?
Ne oldu ya?
Böyle oldu.
Al. Tamam, kırmasan iyi olur aşkım.
<laughs> Kırın ben.
O 1200 TL gidiyor. Ah.
Baba bak baba. Baba şöyle.
Evet. Hadi.
<laughs>
Evet. Aa! Hayır.
Sanki oynuyormuş da.
Hayır.
Bu maymun oynamış oynamış. Bu maymun çok iyi gidiyor bak. Vallahi.
Aa ben Rubik küplerini de çok iyiyim.
Bunu geçemez ama.
Aa ben Rubik küplerini de çok iyiyim.
Evet kızım iyisin. Bak bunu geçemez.
Nasıl sorayım nasıl?
Sıra bende.
<laughs> Evet ben de çarptım.
Ben
Hayır.
Ben de.
Bak böyle gidiyor.
böyle gidiyor, doğru onda. Hadi. Başladık.
Ay oynayacağım ya.
Rubik küpleri gelsin bari. Rubik küpleri ben vermiş miyim?
Arkadaşlar ben de.
Vallahi Rubik küpleri çok kolay. Siz nasıl geçemiyorsunuz acaba sorarsam?
Evet ben
Heh. Evet. Aha, öl. Alayım. Alayım canım. Şimdi seyredin.
Evet.
öldü.
Seyret. Aa, ben gerçi ne zaman büyük konuşsam ölüyorum ya. Seyretmeyin. <laughs> Aa, kapatın. Kapatın. Seyretmeyin. Heyecanlanıyorum. Hayır.
<laughs>
Allah'ım çok zormuş lan harbiden. Azra şurayı bitir lütfen.
Tamam bitiriyorum.
Ben bitireceğim lan.
Bitiriyorum. Bitiriyorum. Ben rahatsız
Arkadaş ben biliyorum ya.
Birisi beni rahatsız ederse ben de sıra.
Oyna.
<laughs> Rahatsız ettiniz.
Evet. Alayım canım. Buyurun canım.
Evet canım.
Hadi.
Teşekkür
Hiç teşekkür etmiyorum.
Yok, kamera ayarı yok bunda. Ne yazık ki.
<laughs>
Böyle yapmaya çalışmayın. Çünkü yok bu hayatta.
Alayım. Alayım.
Yok.
Çıkmayın.
Hani bir tane şey oyun var ya, oradan ben güzel geçiyorum. İstersen güzel.
Anladım. Bebiş oraya hemen geçeceğim ben şimdi zaten. Burası orası gibi değil.
Asya ver, Asya ver.
Ya orası gibi değil burası. Allah Allah. Al. Geçtim. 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 Evet.
Evet arkadaşlar bir saat önce bitirdik. Nasıl bir şeydi?
Start elevator. Şu an. Aa, ne oldu?
Gitmiyor.
Gitmiyor mu? Gidiyor lan.
Gitmiyor.
Nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
Asansör bozuldu. Hayır, gidiyor gidiyor.
Gitmiyor. Gitmiyor. Bak bak. Yok. Baba zıpla, baba zıpla.
Robot var burada.
Mesela.
Baba buradan da zıpla.
Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi dur. Allah. Aa, ben
Ha şurada yapmamız lazım.
evet, evet, evet. Aynen, aynen.
Ya artık niye kafamı karıştırıyorsun kızım? Allah Allah, zormuş.
Kendimizi karıştır.
Hadi oyna lan bakalım, geçeceğim mi? Artistik yapayım. Ha.
Hikaye.
Ben geliyorum.
Hayır.
Ben geliyorum.
<laughs> Mario. Hadi ya, geçecek misin?
Ben Mario.
Aa, enerjisi acaba bir daha ölürsen sen kalacak mı?
Kalıyor.
Sıkıştın. Sıkıştın. Kalıyor mu bir dahaki bölüme bu enerji?
Kalıyor.
Aa, geçeriz o zaman. Yoksa çok zor. Hadi Azra. Yapabilirsin Azra. Yapabilirsin. Sana güveniyorum.
Vur vur.
Evet.
Guys, video kadar.
Vur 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 vur. Ben yaparım.
Aa!
Bombastik
Beni
Aha.
bombastik.
yakalayamazsın.
<laughs> Bombastik.
Siz bana verin.
Beni yakalayamazsın asla. Beni yakalama.
<laughs>
Lütfen yakalama. Yakalamıyorum.
Bombastik. <laughs>
Şimdi bana vereceğim.
Enerjiye bakalım. Enerjisi inşallah. Vallahi kalmış enerji. Tamam, geçeceğiz. Evet.
Ya babama teşekkür et.
Bombastik.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Bombastik.
Evet, sen olmasan Azra bu bölümü biz geçemezdik.
Bombastik.
<laughs> Başladık bombastik.
Tamam. Baba bir şey buldum.
Ne buldun?
Heh, bir tanesi.
Şu taşların üstüne çıkacağız.
Taşların üstüne. Nasıl çıkacağım? Taşın içinden geçiyor zaten. Otur Azra.
Tamam, oradan bizi göremez işte.
Görüyor, her yerden görüyor. Ne oldu? Öldürdün mü?
He.
Ulan bana sıra geçmedi, iyi mi ya?
Bana sıra geçmedi anne.
Vay arkadaş ya.
Oh, bombastik.
Yürü hadi yürü. Hala ateş ediyor. Bombastikmiş ya. <laughs> Bombastik nedir lan? Kaçıncı bölümdeyiz biz?
Bitirdi.
22. Bitti mi? Bitti mi?
Ya ben ölmedim. Ben ölmedim.
Öldün. Öldün.
Ben ölmedim.
Sesi duydum, öldün. <laughs> Evet.
Ben ölmedim.
Oyunu ben bitireceğim. Vay be. Siz o kadar uğraşın.
Baba oradan değil ki geriden.
O kadar şey yapın. Nereden? Buradan mı?
Çok hızlı.
Koca dev gibi canavarı yendiler. Bombastik canavarı.
Ben geldim burada.
Aa, ne oldu? Tablet yine yok oldu elimde. <laughs>
Azra.
Yemin ederim o pembe canavar var ya, Azra ondan daha tehlikeli.
Aa, ben yok.
Mario.
Aşk yok. Sakın geçme.
Tamam Mario.
Mario Bombastik. <laughs> Sinemalarda Mario kardeşler.
Mario baba.
Mario kardeşler ne iş yapıyor biliyor musunuz? Tesisatçı. Aa, bitti galiba. Burada mı?
Bakayım.
Hayır, araba var. <gasps> Araba var. Azra, Asya öyle ama ben de kullanacağım.
<laughs> Ben kullanıyorum.
Asya. Tamam hadi bin bak.
Asya bak.
Ha, anlatma. Bırak ölsün. Biz de kullanalım. Sen anlatırsan o geçer. Sakın sus. Susun arkadaşlar. Eğer nasıl geçeceğini biliyorsanız yoruma yazmayın.
Baba.
Ney? Sus.
Nereye bineceğiz?
Arabaya.
Bakın şimdi.
Nasıl bineceğiz?
Asya yarısını yapacak.
Ya binemiyorum.
Dur.
Sen yarısını yapacaksın, ben yarısını da yapacağım.
Tamam.
Binemiyorum.
Demiyor musun? Bekle.
Ben deneyeyim.
Aha bindi.
Artık gidiyorum.
Allah.
<laughs>
Şimdi yarısını baba yapacak.
Harika. Niye ölme olmuyor mu burada? Ölünmüyor mu? Hadi be. Asya.
Şimdi yarısını baba yapacak, yarısını ben yapacağım.
Olmaz öyle kızım. Şansımıza küselim. Hadi küselim mi?
Kesin.
Küstük lan. Küstük lan şansımıza. <laughs> Şansımız yorumlara yaz barışmak istiyorsan. Bitti mi? Geldin mi? Yolun sonuna geldin.
Bekle.
İn.
Bekle. Bilemiyorum.
İn.
Artık o merdiveni ben geçeyim ama.
Hayır.
Hayır hayır.
Lütfen ben geçeyim.
Ama sıra sana geldiği zaman kızım kurallar böyle. Sıralı Roblox'un kuralları böyle.
Nasıl bineceğiz?
Bakayım nasıl iniliyor?
Durun bana verin ben.
Dur. Ha inmişsin zaten kız, arabanın altındasın.
Evet.
Ha indin mi? Heh. Ya Asya ya. Yukarıdan merdivenden düşerse ölür mü? Hadi be yani bitti.
Evet ama düşerse sende sıra o.
Ama düşmez ki. Asya düşsene.
Ama ya.
<laughs> Ya, hayır ölmedi ki.
Sende sıra. Baba evet ama bak birisi düşünce ölsün.
Kızım Roblox'un kurallarını biz mi şey yapıyoruz? Şansımız ya. Bak ben de hiç araba kullanamadım. Tüh ya.
Şansımıza kesin.
Evet. Hadi çık bakalım hızlı hızlı. Ne merdivenmiş arkadaş. Aya mı çıkılıyor? Ne kadar uzunmuş lan.
<laughs> Şu an ne kadar geçtim ya?
Vallahi billahi.
As yok.
Yapma kızım.
Açık. Bak sen uyu evet ama öyle basılı uyu.
Aha. Ulan korktum. O ne lan dev gibi? Sen misin o?
Evet.
Evet. Ya lütfen ben de biraz oynayabileyim.
Evet.
Lütfen ben de biraz oynayayım.
Dur. Bekle bebiş. Bitti mi? Tamam. Ne yap? Yok.
En başta gitmeye çalış.
Şimdi ben oynayayım.
Dur bebiş. Aha bitti.
Beş başka yine girdim.
Başka oyunum.
Başka oyuna mı gidiyoruz? Tamam o zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederiz.
Baba yok.
Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hmm.